Herkese merhabalar. Alnus Yatırım Hazine Müdürü Anıl Tanören ben. Geç, e, global piyasalarda geçtiğimiz hafta yaşanan gelişmeler ve bu gelişmeler ışığındaki bu haftalar olan yansımaları hakkında bilgiler vereceğim. E, biliyorsunuz e, Amerika'daki iki büyük bankanın batışıyla başlayan süreç e, bankacılık sistemi üzerinde bir baskı yaratmakta ve bu Avrupa'ya olan yansımalarını görmekteyiz. Geçtiğimiz hafta pazartesi günü U B S Credit Suisse birleşmesiyle global piyasalarda bir toparlanma görmüştük. Hisse senetlerinde alımlar görmüştük. Ancak e, daha sonra hafta içerisinde e, Deutsche Bank olmak üzere e, ve birçok İtalyan bankasında e, baskılar görmekteyiz. E, geçen çarşamba günü biliyorsunuz F O M C toplantısı olmuştu. Bu toplantı bu bankacılar, bankacılık krizi e, eşliğinde devam etti. Ve e, Powell'ın yaptığı açıklamalarda bankacılık, e, sıkıntı, bankacılıkta yaşanan sıkıntıların kredi mekanizmasındaki bir yavaşlamaya ve bu yavaşlama sayesinde e, büyüme üzerinde bazı e, sekeller yaratacağını söyledi. Ve e, sadece bir yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı yapıldı. Biliyorsunuz daha evvelden elli baz puana kadar artan e, hatta yetmiş beş bile e, faiz arttırımı olabilir e, şeklinde beklentiler vardı. Ancak e, Jerome Powell'ın söylediği gibi bankacılık sektöründeki kriz eşliğinde, yaşanan mini kriz eşliğinde e, bir e, e, Fed'in e, yavaşladığını görmekteyiz. Ve sanki bir yirmi beş baz puan faiz arttırımı daha yapıp duracak şeklinde bir beklenti var piyasalarda. Ancak e, şunu görüp, e, görüyoruz ki e, bu Avrupa tarafına, bu bankacılık e, krizinin Avrupa tarafına e, sirayet etmesi durumunda E, global piyas-, global piyasalarda e, bir türlü hisse senetlerinde toparlanma kalıcı hale gelememekte. Bir risk on ve risk off e, şeklinde, yani e, risk iştahında artış, bir risk iştahında azalış şeklinde devam etmekte ve dalgalı bir seyir görmekteyiz. E, bunun e, yansımalarını da e, Deutsche Bank'ta görüyoruz, İtalyan bankalarında görüyoruz ve C D S'lerde e, bazen e, bu Credit Suisse'de gördüğünüz fiyatlamalar e, gerçekleşmekte. E, bu hafta içerisinde e, baktığımız zaman e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki büyüme rakamlarını göreceğiz. Onun dışında e, büyüme rakamlarının dışında e, P M I rakamlarını takip edeceğiz Amerika tarafında. E, bunlar da bize eğer e, resesyona ne kadar yaklaştığımızı, Fed'in durma olasılığının ne kadar arttığını gösterecek. Böyle bir durumda da eğer bankacılık krizinin daha büyümemesi durumunda e, global piyasalardaki toparlanmanın kalıcılıktan ve e, paritelerden, dolar endeksindeki zayıflamaktan, zayıflamaktan bahsedebiliriz. E, Teknik görüntülere gelirsek eğer, e, bunların yaşanabilmesi için S and P vadelerde dört bin iki yüzlerin üzerindeki kalıcı hareket, e, paritede de e, bir sıfır dokuz otuzların üzerinde kalıcı hareketler e, piyasadaki rahatlamanın e, bize en büyük göstergelerinden olacaktır. Bunun dışında petrol fiyatları altmış dört dolarlara bir resesyon fiyatlamasıyla altmış dört dolar, dolarlara kadar geriledi. Ancak e, tekrardan Rusya'nın yaptığı hamleler ve e, son gelen e, petrol stoklarındaki e, petrol stoklarında görülen yavaşlama, gerilemenin etkisiyle tekrardan yetmiş dolarların üzerine attığını görmekteyiz B T I petrolde. Özellikle burada da teknik açıdan yetmiş üç yetmiş dört aralığının geçilmesi durumunda seksen ve seksen bir aralığına doğru bir hareketler, hareketlenme görebiliriz. E, bunun dışında e, e, do-, dolar endeksinde de e, baktığımız zaman grafiklere e, yüz üç yüz dört seviyelerin, yüz dört seviyelerin aşılması durumunda yukarıda bir ha-, hareket olacağını, aşağılarda da yüz ikiler, yüz bir seksen, yüz iki seviyelerin kırılması durumunda aşağı doğru sert hareketler, e, görebileceğimizi takip etmekteyiz. Herkese, e, bol kazançlar, iyi seanslar dilerim.